Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine bir airdrop videosu ile karşınızdayız. Ee, basit bir airdrop. Bir tane form var, o formu dolduruyorsunuz. Karşılığında çekilişe katılıyorsunuz. Biliyorsunuz sürekli ücretsiz whitelist ve airdropları YouTube kanalımızda paylaşıyoruz düzenli olarak. Burada ne yapıyorsunuz genelde? Bir tane form dolduruyorsunuz. Sosyal medya görevlerini yapıyorsunuz. Karşılığında çekilişe katılıyorsunuz. Size token çıkarsa bedava ne yapıyorsunuz? Alıyorsunuz. Tabi bunların hepsi süre sınırlı olduğundan ötürü ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım sevgili dostlar. Bu fırsatları da kaçırmamanız için sürekli takipte kalmanız lazım. Tabi yeni projeler her zaman yüksek risk içerir. Onlarda temkinli ve dikkatli olmanız lazım. Daha önce hatırlarsanız MEXC borsasından bahsetmiştim ben. YouTube kanalımızda MEXC borsasının birkaç tane güzel e, videosu var. Şöyle şuraya MEXC diye yazarsanız özellikle şu Kickstarter videosunu mutlaka seyredin. Burada e, yeni, e, MEXC borsasında yeni listelenecek tokenların e, listelenmeden önce bir oylamaya sunuyorlar. Siz de o oylamaya katılıyorsunuz. Eğer katıldığınız oylamadaki to- token MEXC listesinde borsanın listelenirse bedava token sahibi oluyorsunuz sevgili dostlar. Yine MEXC borsasına üye değilseniz eğer şu MEXC borsası kullanım kılavuzu adlı videoyu izleyebilirsiniz. Altında da yine komisyon indirimi linkimiz var. yüzde yirmi komisyon indirimi kazanabilirsiniz şu videoda. Yine bu videonun altına bu linkleri bırakacağım. E, faydası olur diye size düşünüyorum. Onun haricinde MEXC borsasında yayınlanan bazı tokenlarla ön satışı yapıldıktan sonra MEXC borsasında e, genelde bir iki borsa yayınlanıyordu. Neydi bunlardan biri? G T O'ydu. Öbürkü MEXC borsasıydı hatırlarsanız. MEXC borsasında da ön satışı yapılmış ve daha sonra güzel fiyatlanmış tokenları da MEXC borsasında zaman zaman bulabilirsiniz. Ee, yine söylüyoruz. Kripto para dünyası yüksek risk içerir. Temkinli olmak lazım. Şimdi okuyalım. yirmi dokuz Aralık'la bir Ocak arasında e, bugün otuz Aralık iki günümüz var Türkiye saatiyle. E, bir form var. O formu dolduracaksınız. E, bir de arkadaşlarınızı bu etkinlikten haberdar edeceksiniz. Bu kadar basit. E, Hemen okuyalım. Etkinlik süresi boyunca davetlilerden biri bir davet bağlantısı aracılığıyla MEXC hesabına kaydolduğunda ve kimlik doğrulama süreci tamamlandığında davetliler bir dolarla on yüz dolar arasında gaz içeren bir hediye çantası elde edecektir. Yani en az bir dolarlık bir para kazanabileceğini söylüyor. yüz dolara kadar da ucunun açık olduğunu söylüyor sevgili dostlar. Etkinlik A'ya katılan hem davet hem, hem davet eden hem davet edilen kullanıcılar etkinlik döneminde herhangi bir dijital varlıkta minimum yüz U S D spot işlem hacmine ulaştıkları takdirde on bin dolarlık gaz ödülünden faydalanabilecekmiş. Yani etkinlik A'da bir dolarla yüz dolar arası size ee, şey verecek. Ücretsiz e, gaz token verecek. Şöyle gaz doğa diye ararsanız bakarsınız ne kadarlık fiyatı olduğuna. E, ikinci etkinlikte ise e, davet ettiğiniz e, davet ettiğiniz kişi veya siz yüz dolarlık alım satım yaptığınızda da on bin dolarlık ekstra paydan ne yapabileceksiniz? E, fırs-, yararlanabileceksiniz. E, katılımcıların yeni katılım davet ettiğiniz arkadaşların K Y C doğrulaması yapması şart. Yine bu videoyu, şu videoyu davet ettiğiniz arkadaşlara paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada çok geniş bir rehber var. Videonun altına linki bırakacağım ben size. Yine diğer şeyleri okuyalım. Ee, burada ee, ödüllerin yedi gün, yedi iş günü içinde kullanıcı hesaplarına dağıtılacağı yazıyor. Davet ettiğiniz arkadaşlar davet bağlantısı aracılığıyla kaydolması gerekir. Aksi takdirde, aksi takdirde davet ilişkisi neymiş? Ta, e, tespit edilemezmiş sevgili dostlar. Tüm detayları dediğimiz gibi e, bu şekilde ben e, yine videonun altına bırakırım. Yani arkadaşlarınızı MEXC borsasına davet edeceksiniz. Bu kadar basit. Şöyle bir form var. Bu form için e, linki de aşağı bırakacağım. Şimdi öncelikle e, MEXC borsasının kullanıcı hesabı lazım. E, şurada profil kısmına girdiğinizde şurayı kopyala dediğimizde şöyle gelelim. Şuraya yapıştırıyoruz. Burayı gönder diyoruz. Bu kadar basit. Sadece bununla ilgili ne yapacaksınız? Katılım yapacaksınız. Yani on bin liralık bir havuz var. İkinci on bin liralık havuz da mevcut. İlk on bin liralık havuz basit. Sadece üye olacaksınız. Arkadaşlarınızı davet edeceksiniz. Bu kadar basit. Yani ikinci havuz yüz dolar para yatıracaksın, işlem yapacaksın vesaire vesaire vesaire. İşte MEXC borsasını sevmeyen vardır, güvenmeyen vardır veya MEXC borsasında işlem yapmak isteyen var, istemeyen vardır. Onlara bir şey diyemem.
Biz sadece Para Havadis olarak ne yapıyoruz? Sor-, sorulan sorulara cevap vermek veriyoruz. Yani burada bir ödül varsa, e, bir dolar yüz dolar arası bir ödül varsa e, ne olur? E, bir fırsatınız olabilir. Örnek veriyorum işte e, size e, on dolarlık bir token çıktı, bir hediye çıktı. E, bir dolar çekme parası öderseniz dokuz dolar yine size kar kalır sevgili dostlar. Kısaca bu bundan da bahsetmek istedim ki böyle bir etkinlik var. Ee, yararlanmak isteyenler yararlansın diye arkadaşlar. Ee, bu tür videolar hoşunuza gidiyorsa beğenebilir e, ve arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.